Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 6. sınıflar fen dersiyle karşınızdayız. Dilan Hoca yanımızda Maltepe Başarı Merkezi'nden. Ne öğreneceğiz hocam?
Evet, şimdi eşeyle eşe süremeyi tamamladık arkadaşlar. Hadi bakalım bu bitkilerdeki ayrıntılarına biraz girelim. Nasıl ürüyorlar?
Evet.
Şimdi bitkilerde üreme, büyüme, gelişme biraz daha ayrıntılı bir süreç diyelim.
Hı hı.
Bir kere bitkileri önce bir ayıracağız kendi içinde. Çiçekli olanlar, bir de çiçeksiz olanlar. Çiçeksiz bitki mi olurmuş?
Tabii ağaçların bazıları ya da çam mesela, çiçek görüyor muyum çamda?
Oluyormuş mesela. Kozalak falan belki hani. Onda biraz çiçek.
Ha, kozalak çiçek sayılır, doğru.
Hani her şeyi böyle güzel çiçeksi düşünmeyin. Mesela temelde ben size örnek vereyim.
Eğrelti otu.
Evet, çok güzel.
Evet.
Şu bir eğrelti otu arkadaşlar. Böyle yapısında gerçekten bir çiçek olayı yok yani.
Hı hı.
Karayosunu vardır. Mesela bu ağaçların belli kısımlarında böyle, hatta oradan yönümüzü falan buluruz derler ya.
Hı hı.
Kibrit otu diye bir bitki var. Yine bakabilirsiniz. Bunlar çiçeksiz bitkidir. Ama bizim burada ilgileneceğimiz bunlar değil. Bizim ilgileneceğimiz çiçekli bitkiler.
Hı hı.
Genelde eşeyli üremeyle çoğalıyorlar. Bazı çiçekli bitkiler de vejetatif üreme de yapabilir. Söylemiştik.
Çilek gibi.
Evet, çiçekli bitkilerin üreme organı adı üzerinde çiçek.
Çiçek.
Şimdi bakalım bu çiçek nasıl bir şey? Evet, gördüğümüz bir çiçek yapısı. Kocaman, çok güzel. Aslında demek ki bir çiçeği böyle sırf çiçek diye bakmayacağız. İçine de bakmamız lazım. Öncelikle şu yapıdan bir başlayalım. Şuradaki yeşil ve ucunda sarı kısım olandan.
Hı hı.
Bu bir erkek organı arkadaşlar. Eğer bir bitki erkek organa sahipse kesinlikle mesela erkeksi yapılır. Yani erkek bitki gibi de düşünebilirsiniz. Ekstra dişi organı yoksa. Şimdi bunun yapısında başçık ve sapçık var. Hani başımız ve vücudumuz gibi düşünebilirsiniz. Şu kısmı sapı, en ucundaki sarı kısmı da başı. Bir de dişi organa bakalım. Ortada bir vazo var. Biraz onu şunu çizsek hocam daha güzel görünebilir.
Hı hı.
Şöyle bir yapı düşünün. Resmen bir vazo. Bu vazo 3 tane kısımdan oluşuyor. En tepesinde dişicik tepesi, hemen aşağı doğru uzanan boru kısmı dişicik borusu, aşağısı da yumurtalık.
Yumurtalık.
Zaten yumurtalıkta belli ki bir yumurta üretimi falan gibi bir şeyler var. Erkek organ da üretiyor olabilir. Yumurta dışında o ürünü üretiyorsa.
Sperm.
Sperm demiyoruz. Ona ne diyoruz biliyor musunuz? Erkekteki kısmına polen diyoruz.
Polen. Doğru.
Polen. Hı. Şimdi bir de bu bitkinin organlarını bitirdikten sonra temel en dışındaki çok güzel renkli bir kısmı var. Böyle pespembe ya da bambaşka renklere sahip, işte sarı olur, beyaz olur.
Çanak yaprak.
Değil.
Ne?
Taç yaprak.
Taç yaprak, pardon, evet.
Evet, taç yaprak.
Ha, çanak yaprak şu yeşil olan.
Evet. Taç yaprak böyle güzel kokan bitkileri, işte hayvanları kendine çeken bir yapı. Bir de onun en altında mesela aynen dediğiniz gibi şu kısım var. Bu da çanak yaprak. Bir çanak görevi görüyor.
Hı hı.
Yani bir tutma görevi görüyor. Hemen altında şu kısım biraz şöyle az kalmış ama çiçek tablası. Hani böyle kahvehanelerde çay içerken altında bir tablo olur.
Evet, çaydanlık.
Heh, onun gibi düşünün.
Çay tabağı, çay tabağı.
Ne derler? Çay tabağı, evet. Çay tabağı görevi gören bir tablo var.
Evet.
Bir de o çiçeğin aşağı doğru uzanan sapı var.
Çiçek sapı.
Şimdi tek tek bunları bir inceleyelim. Taç yaprak dedik ki o çok güzel kokan renkli kokulu yapraklar. Böceği kendine çeker. Tabii ki bunun da bir nedeni var. Bitkinin üremesi için lazım.
Hı hı.
Çanak yaprak dediğimizde çiçeğin dış etkilerden koruyan yeşil kısım. Hatta bir gülü düşünelim. Gül ilk açmadığında nasıl durur? Tomurcuk.
Gonca gibi durur.
O yeşildir değil mi en dışı? İşte o neresi aslında o bitkinin? Çanak yaprağı.
Bitki yetişme aşamasındayken onu koruyor.
Çiçeğin tomurcuk halindeyken üreme organlarını korur. Çünkü bakın üreme organları her şeyi. Onun yaşamının devamı için şart ileride.
Hı hı.
Çiçek tablası üzerinde çiçeğin tüm kısımlarını taşır. En alttaki kısım ve sapı da zaten onu ne yapar? Dal olarak gövdeyle toprağa bağlar ve besler. Şimdi bir çiçekteki temel kısımlar olan çanak yaprak, taç yaprak, dişi organ, erkek organ varsa bu tam çiçektir. Ama her çiçek tam olmuyor arkadaşlar. Eğer bir ya da birkaçı yoksa bunlara eksik çiçek diyoruz, evet.
Eksik çiçek.
Bazen mesela sadece dişi organı olabilir. Bu dişi çiçek oluyor. Erkek organı varsa sadece erkek çiçek oluyor. Böyle ilginç şeyler var. Erkek organı tekrar bir hatırlayalım. Başçık ve sapçık demiştik. Bakın daha temelde göstermiş bize. Burada erkek üreme organının başçık kısmında ne üretiliyormuş? Şöyle bir toz toz şeklinde göstereyim.
Polen.
Polenler. Evet, bunlar polen, erkek üreme hücreleri. Sapçıklı da o başçığı taşıyan kısım. Dişi organı da tekrar bir görelim. Dişicik tepesi, dişicik borusu, yumurtalık. Sırasıyla tepe, boru, yumurtalık. Tepede polenlerin dişi organa ulaştığı ilk kısım. Demek ki polenler bu şekilde dişi organda birleşme gerçekleşiyor.
Şöyle arı uçuyor.
Evet. Heh.
Vız vız arı, vız vız arı.
<laughs> Müthiş böyle. <laughs> Evet.
Şu polenleri ayağına alıyor.
Evet.
Sonra buraya konuyor. Polenler buradan buraya gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Mevzu bu biraz.
Evet.
Dişicik borusuna sonra ulaştıktan sonra tepeye o polenler aşağı doğru süzülüyor. Nereye ulaşıyorlar?
Yumurtalığa.
Yumurtalığa ulaşıyorlar. Yumurtalıkta da döllenme dediğimiz olay oluyor. Dedik ki bitkinin erkek üreme hücreleri polendi. Bir bitkinin üremesi için çiçek tozu ya da polen dediğimiz aynı şey yapının yumurtalığa gitmesi lazım. Bu bitkinin üremesi birkaç aşamada oluyor.
Hı hı.
Şimdi bakalım neymiş bunlar.
Tozlaşma.
Tozlaşma ile başlıyoruz. Tozlaşma demek gerek rüzgar, gerek su, gerek hayvanlarla polenlerin erkek organın başçığından çıkıp dişi organı tepeciğine gelmesi. Sonrasında geldi mi? Devam ediyoruz. Döllenmeye doğru ilerliyoruz. Tozlaşma sonrası tepeciğe gelen polenler şurada arkadaşlar. Tepecik böyle ıslak, nemli bir yapıdır ve yapışkandır. Ne yapar o zaman? Polenleri kaçmasını önler. Bu sayede nemden dolayı bu polenler suyu da çeker, şişerler ve yumurtalığa doğru aşağı doğru polenler bir boru oluşturmaya başlarlar. Polen tüpü diyoruz biz buna. Bu şekilde polen içinden adeta bir çocuğun kaydıraktan kayması gibi düşünebilirsiniz. Garip bir örnek ama aşağı inerek ne yapıyorlar? Burada yumurtaya ulaşıyorlar, yumurtalığa. Yumurtalıkta hem polen hem yumurta ne yapıyor? Birleşiyorlar. Bu olayın adı döllenme.
Döllenme.
Peki her döllenmeden sonra oluşan ilk canlıya biz ne diyoruz? İlk hücremiz zigottur.
Zigot.
Bizde de böyle, bitkide de böyle. Zigot büyüdü, gelişti. Bir zigot işte yanında bir hücre daha, bir hücre daha. Böyle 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 hücreler topluluğu. Bizim için nedir? Embriyo.
Embriyo.
Embriyo aslında bir nevi tohumun taslağı. Yani daha tohum olamamış.
Bitki. Tohum. Hı hı.
Tohumcuk daha.
Bitkinin taslak hali. Yapısında ne var mesela? Bu embriyo o büyümesi sırasında işte bir yapı ve içerisinde biraz besin dokusu var, onu büyüten, tohum oluşmasına daha var.
Hı hı.
İşte kök var, gövde var, yapraklar var. Onda da ilk taslağı. Sonra embriyonun etrafı ilginç bir şekilde sert bir kabukla çevriliyor. Bunun adına ne diyormuşuz?
Tohum.
Tohum. İşte aslında amacımız bu tohuma ulaşmaktı.
Hı hı.
Ama yetmiyor arkadaşlar. Diyor ki bitki, ben bu tohumu korumalıyım, çok değerli. Etrafını neyle sarıyor? Etli bir besin dokuyla sarıyor.
Meyve.
O da meyve.
Sonra biz de gidiyoruz onu yiyoruz.
Diyoruz. Sonra o çekirdeğini ne yapıyoruz?
<laughs> Atıyoruz.
Toprağa atıyoruz. İşte aşamaları tek tek göstermiş bize. Önce bir kere benim bitkimin erkek organındaki başçık kısmından polenlerin, bakın koca bir polen geldi, ne yaptı?
Polen.
Dişicik tepesine ulaştı. Bu olayın adı neydi? Tozlaşma.
Tozlaşma.
Tozlaşmadan sonra polenler su aldı, yapıştı, çekti kendine. Aşağı doğru bir polen tüpü yaptı. Buradan kimler kaydı? Polenlerimiz kaydı ve aşağıda yumurta ile birleşti.
Hı hı.
Yumurta onu bekliyor aşağıda. Bu olayın adı yumurta artı polen birleşimi döllenme.
Hı hı. Döllenme.
Döllenme gerçekleşti. İlk oluşan zigot.
Yumurta. <laughs> Zigot.
<laughs> Evet. Zigotumuz büyüdü, gelişti. İçerisinde besin dokular oluştu.
Embriyo.
Evet. Sonra embriyomuz da etrafı sert bir kabukla çevrildi. Tohuma dönüştü.
Tohum.
O tohumun etrafında meyveyle kaplandı ve artık yeni bitkimiz.
Yeni bitki.
Şimdi peki bu tohumu tamam, meyvesini yediniz, tohumunu toprağa attınız. Şimdi bu nasıl büyüyor? Nasıl?
Çimlenecek.
Çimlenecek. Evet.
Kök salacak ve yeni bir bitki gibi doğacak.
<laughs> Tohumun içinde bulunan embriyonun uygun koşullarda gelişip yeni bir bitki oluşturması. Şimdi çimlenme için bazı şeyler lazım. Öyle her şey değil ama.
Hı hı.
Bir kere ne lazımmış?
Su.
Susuz olmaz yani. Oksijen, havasız da olmaz.
Evet.
Sıcaklık. Bakın toprak dememişim. İlla bu olayı toprakta yapacaksınız diye bir şey yok.
Hı hı.
Hatta şunu kelime olarak şöyle yapabilirsiniz. SOS.
Sos.
Yani aklınızda kalsın. Su, oksijen, sıcaklık. Çimlenme sırasında arkadaşlar daha bitki toprağın altında. Yani bunun yaprakları da yok. O zaman ne yapamaz?
Fotosentez yapamaz.
Yapamaz. Bu nedenle de sadece embriyonun içindeki besin bir doku var. Yani onu besleyen bir yemek var. Depo gibi düşünün. Hani yemeği depolamış, ondan yiyor.
Hı hı.
Peki bu çok önemli. Çimlenme için ışık gerekmiyor. Zaten görmüyor ışığı altta.
Evet.
Çimlenme sonrası ilk böyle yukarı doğru bir süzüldü toprağın ya da neyse bir pamukta da yapabilirsiniz. Küçükken yapar mıydınız hocam? Mesela pamukta fasulye yetiştirmek değil mi?
Tabii ki. Tabii ki bizim zamanımızda yapılan tek deney oydu zaten.
Öğretmenlerimiz ödev verirdi. Evet. <laughs> İlk yapraklar oluşursa bakın ilk yaprak diyoruz. Artık ne yapabilir bitki? Fotosentez yapabilir. Kendi besini de kendi üretir, büyür ve gelişir. Şimdi çimlenmiş bitki büyüyüp gelişerek artık çıktı yukarıya, gökyüzünü gördü, sıcaklığı gördü. Ne yaptı? Yetişkin bir bitki haline gelene kadar bazı şeylere ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
Susuz zaten ne biz ne bitkiler yaşayamaz. Oksijen desen nefessiz nasıl yaşayalım? Hepimiz solunum yapıyoruz. Uygun sıcaklık tabii ki. Yani ölebilir üşüyüp de mesela.
Hı hı.
Karbondioksit. Bak biz mesela dışarı veriyoruz ama bitkiler ne yapıyorlar onu? Kendi bünyelerine alıyorlar.
Alıyor, oksijen veriyor bize.
Evet, ışıkla birleştiriyorlar ve suyla birleştirip bize oksijen sağlıyorlar. Ayrıca mineraller de çok önemli arkadaşlar. Mineralsiz de ölebilir. Hadi bakalım bunları bir yapalım.
Tamam. İlk önce tozlaşma var. Şuradan şuraya tozlar gelmiş.
Evet, bu olayın adı tozlaşma.
Sonra döllenme,
Sonra aşağı indi. Bu olayın adı döllenme. Sonra ne olacak en sonunda?
tohum oluşumu.
Tohum oluşacak. Çok güzel cevabımız.
Çimlenme ile ilgili verilen besinlerden, bilgilerden hangisi yanlıştır? Çimlenme için su, oksijen ve uygun sıcaklık gereklidir.
Hı hı.
Doğru.
Evet, hatta S, O, S burada hatırlayabiliriz.
Evet. Çimlenme sonrasında bitki fotosentez yapabilir. Doğru.
Sırasında mı sonrasında mı?
Ha, sonrasında diye okudum ben onu.
Heh, evet. Heh.
Sırasında diyor. Hayır.
Evet.
Sonrasında fotosentez yapabilir.
Burada hata var.
Yanlış.
Hı hı.
Çimlenme için ışığa ihtiyaç yoktur. Doğru. Karanlıkta zaten.
Karanlıkta yapabilir.
Çimlenme tamamlandı. Bitki fotosentez yapmaya başlar.
Hı.
Bu doğru.
Evet, sakın ha, sırasında değil sonrasında.
Kendi bitkinin kısımları numaralandırmıştır veya buna göre için hangi kısımların görevi yanlış verilmiş? Bir numaralı kısım rengi ve kokusuyla böcekleri çeker.
Hadi bakalım. Pembe kısım neydi?
Taç yaprak.
Çok güzel. Bir numara hemen yazalım.
Doğru.
Taç, yaprak. Hı hı.
2 numaralı kısım yumurtanın o hayır. Bu polenin olduğu kısım 2 numara.
Çok güzel. Evet, burası değil.
3 numaralı kısımda tohum taslakları tohumu oluşturur. Şurada evet doğru.
Hı hı, aşağıya. Hı hı.
4 numaralı kısım tomurcuk halindeyken üreme organlarını korur. Çanak yaprak doğru.
Çanak yaprak. Çok güzel. O zaman cevabımız evet.
Dedik ve burada tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.